Evet arkadaşlar, arılarımız bitti. Misinayla bantla bu şekilde onları sarkıttım. Merhaba arkadaşlar. Biriktirdiğimiz rulolardan arı etkinliği yapmaya çalışacağım. Kovan oluşturacağım. Bakın nasıl bir şey ortaya çıkacak. Hiç aklımda bir şey yok. Başlayacağım. Ve ortaya güzel bir şeyler çıkacağını düşünüyorum. Şekilde rulomuza bant yapıştırdık ve şuraya yapıştıracağız.
Benim şeyim falan diye bir şey yok.
Gelişi güzel. Duvarın köşesine bunları yapıştırıyorum. Her aşamayı göstereyim ki yapmak isteyen arkadaşlar olursa daha rahat algılarlar. Evet, bu şekilde yapıştırdım. Bayağı böyle bir karışık ama neyse. Şöyle uzaklaşayım, göstereyim. Evet. Koldeki kutularında azalmış oldu. Evet arkadaşlar, bunları kesik kesik kağıtlarımızı bu şekilde küçük boyutlarda ayarladık. Bu şekilde rulo yapıyoruz. Daha sonra ayarladığım ruloların üstüne yapıştıracağız bunları. Arı kovanı görünmez. Efendim.
Efe bir şey söyleyeceğim.
Evet, çocuklarımız uğraşıyor şu anda. Hepsi yapıyor. Bakayım Umut, kollarını çekip bakayım ne kadar yaptın. Aferin, Umut da iyi yapmış.
Ben de
Evet, masada çocuklarımız uğraşıyorlar. Ayrı ayrı sepetlere koydular. Buraya yapıştıracağım inşallah. Şimdi bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Tamam, getir tatlım. Arkadaşlar arı oluşturuyoruz. İki tane yuvarlaktan. Bunlar antenleri olacak. Bunlar ayakları olacak. Bu şekilde hazırlıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde böyle uçuşan bir kanatlı bir şey yaptım arıyı. Hem arkasına hem önüne iki şekilde yaptım. 5 tane ayarladık. Bu şekilde. Birazdan onları asacağım. Evet arkadaşlar, arılarımız bitti. Misinayla bantla bu şekilde onları sarkıttım. Hatta üfleyeyim. Hepsi birden harekete geçsin. Bakın küçücük bir üflemeyle dönüyor. Çocuklar bile aşağıdan üfleyerek uğraşabilirler. Bu şekilde sınıfımı ayarladım. Bu benim arı köşem oldu. Çok da keyifli olduğunu düşünüyorum. Işığa denk gelince karanlık oluyor. Işığın yansımasıyla. Böyle keyifli bir köşe oldu. Ruloları gördüğünüz çocuklara hazırlattım. Bu şekilde bakın her tarafını küçük rulolarla sardık çocuklarla.